Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle akşam rutinimi yapacağız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi dışarı kıyafetiyleyim ve bu yüzden hemen ev kıyafetlerimi giyinip geliyorum. Hadi. Evet arkadaşlar giyindim. Şimdi yüzümdeki şeyleri silmeye gidiyoruz banyoya. Evet arkadaşlar şimdi yüzümdekileri sileceğim. Bir adet krem. Tabii benim makyajımı silmem için olan bir krem, özel bir krem. Pamuk ve peçeteye ihtiyacımız var. Arkadaşlar peçeteyi ıslatıyoruz. Sonra e, kremimizi yüzümüze damla damla sürüyoruz ve böyle pamukla yayıyoruz. Peçeteyle de bu arada hafif nemlendiriyoruz. Yapıp geliyorum. Şimdi bu sefer dudaklarım için ayrıyetten özel bir krem ve ayrıyetten bir pamuk. Kremimizi pamuğa batırıp dudağımıza sürüyoruz. Arkadaşlar şimdi saça geçiyoruz. Saç için bir adet e, özel bir parfümümüz, bir adet havlumuz olacak. Bunları hemen ben size kısaca göstereceğim. Bunları tarıyoruz sonra. Havluyu sarıp yirmi dakika bekliyoruz. Şimdi biraz dinleneceğim. Yani kitap okuyacağım. Şimdi birazcık kitap okuyacağım yirmi dakika dolana kadar. Ben hemen birazcık okuyup geliyorum. Evet arkadaşlar bayağı bir okudum. Bu kitap aşırı eğlenceli. Etkinlikler de var arkadaşlar. Ee, çok eğlenceli. Arkadaşlar şimdi saçımı açmaya gidiyorum. Şimdi saçımı açayım. Bakalım nasıl olmuş. Evet, tokamı da çıkartıyorum. Arkadaşlar ben hemen bir halledip geliyorum. Arkadaşlar saçım böyle. Şimdi